Sultan Süleyman Şah tahtından yavaşça ayağa kalktı. Sağ elini altın koltuğa dayadı, gökten inen, manası anlaşılmaz bir sese kulak verir gibi başını büktü. Ordunun velvelesini dikkatle dinledi. Kızıl elma, kızıl elma. Bu ismi şehzadeliğinden beri binlerce defa duymuştu. Sonra tekrar tahta oturdu. Kızıl elma neresi diye mırıldandı. Üvez rengi sırmalı perdenin arkasında nöbet bekleyen Mahmud'u çağırdı. Sadrazama söyle, vezirlerle beylerbeyini kazaskerleri toplasın. Hemen karşıma gelsin, dedi. Padişah, otağımızın etrafında daima bu narayı işitiriz. İşte bakınız, yine Kızıl Elma'ya, Kızıl Elma'ya diye bağırışıyorlar. Ahmet Paşa kekeledi. Viyana olsa gerek padişahım. Padişah öteki vezirlere döndü. Öyle mi? Sokullu, sen söyle. Kızıl Elma neresi? Roma olsa gerek padişahım. Ne biliyorsun? Öyle sanırım. İskender Paşa, Kaf Dağı'nın arkası olsa gerektir, dedi. Büyük padişah anlamak istediği şeyi kimsenin bilmediğini görünce canı daha beter sıkıldı. Yazık sizin ilminize. Süleyman altın koltuğa dayalı elini kaldırdı. Halkın dediği, hakkın dediği. Padişah İskender Paşa'ya çıkıp gizlice ordunun içine girmesini, bağıranlardan rastgele üç kişi tutup huzuruna getirmesini irade etti. İskender Paşa tir tir titreyen bir adamı soktu. Kızıl elma, kızıl elma dersiniz. Bu neresi? Herkes bağırır padişahım. Ben de bağırdım, dedi. Neye bağırdığını sormam. Kızıl elma neresidir onu söyle. Padişahımızın bizi götüreceği yer, dedi. Orası neresi? Padişahımız bilir. Padişah İskender Paşa'ya döndü. İkincisini getir bakalım. Bu sefer huzura getirilen tıknaz, esmer, beyaz keçeli, afacan bir yeniçeri neferiydi. Padişahın Kızıl Elma neresi sualine düşünmeden önümüze düşüp bizi götüreceğin yer padişahım cevabını verdi. Orası neresi? Sen bilirsin padişahım. İskender Paşa üçüncüyü huzura soktu. Genç bir bostancıydı. Kızıl Elma neresi? Atımızın gittiği yer padişahım. Orası neresi? Neresi olduğunu ancak padişahım bilir. Gördünüz ya, dedi. Üçünün de cevabında bir fark yok. Hakikat bir. Kızıl Elma. Benim gitmek istediğim, Hakk'ın beni göndereceği yer.